Arkadaşlar merhaba, bugün J B C yayıncılıktan çıkmış e, Batman Öldüren Şaka'yı inceleyeceğiz. Biliyorsunuz çok meşhur bir çizgiroman. E, Killing Joke adıyla da zaten animasyonu da son dönemde çıktı. E, çizgi romanın yazarı Alan Moore, çeviren ise Marmara Çizgi'den ve zamanında e, Host Comics'ten de tanıdığımız İlke Keskin. E, altmış dört sayfalık bir çizgiroman, sert kapak. Şöyle göstereyim arka tarafında. Ee, incelemeye geçelim isterseniz. Şöyle hemen sayfalarını aça aça başlayalım. Bu arada özel edisyon, normal bir e, normal baskısı da var. Bu baskı özel edisyon sert kapak olarak hazırlanmıştı. Ön söz kısmı var. Çizimler çok iyi. Arkada eskiz kısmı mevcut. Ve şu yeşil kapak dizaynı da çok şık olmuş bu baskı için. Evet arkadaşlar, bu inceleme bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.